İyi günler arkadaşlar. Yeni yılın bu ilk gününden, 1 Ocak 2024 pazartesi gününden hepinize merhaba. Masalcı Doktor'un 9. bölümünde size bugün her güne bir masal isimli kitabı tanıtmak istiyorum. Yapı Kredi Yayınları'nın Doğan kardeş kitaplığından 126. yayın olarak okul çağı için hazırlanan bu değerli kitabı büyük emekle değerleyen ve çeviren Tarık Demirkan ve güzel resimleriyle resimleyen Feridun Oral Beylere sizler adına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. 2010 yılında ASM'deki Aile Sağlığı Merkezimizdeki çalışma odamda siz hastalarım ve çocukları için kurduğum Saçak, Savacı Çamdivi Aile Kitaplığımın en önemli kitaplarından biri olan bu kitaptan Şimdi yayıncılarının anlayışına sığınarak bazı günlerin masallarını sizlerle okuyup paylaşmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. 2024 yılının ilk günü birinci masalımız 1 Ocak tarihini almış. Bir İtalyan masalı. Adı Sakak kuşunun takvimi. Hadi başlayalım. Küçücük bir saka kuşuydu yavru kuş. Daha yuva kuracak kadar da büyümemişti. Bilirsiniz saka kuşları tembel tembel dallarda tünemeyi hiç sevmezler. O da bütün gün dallardan bahçe çitlerine, ev çatılarından çalılıklara neşeyle uçardı. Akşam olduğunda da yavru kuş kendine ağaçlarda bir kavuk arar, orada sabahlardı. Tüylerini kendine yastık yapar, kanatlarını da yorgan gibi üzerine çeker bir güzel uyurdu. Kış mevsiminin artık havaların iyice soğuk olduğu günlerinden birinde şans yavru kuşun yüzüne gülüverdi. Bir pencere pervasının altında boş bir serçe yuvası buldu. Yuva yumuşacık tüylerle döşenmişti. Yavru kuş hiç düşünmeden yuvaya yerleşti. Annesinin yuvasından uçalı beri ilk defa böyle sıcak ve sakin bir yuvada uyuyordu. Gece yarısına doğru evden sesler yükselmeye başladı. Pencerenin camlarından parlak ve renkli ışıklar dışarı süzülüyordu. Yavru kuş çok korkmuştu. Hemen yuvasından uçup yakındaki ağacın dallarına kondu ve pencereden ne olup bittiğini görmeye çalıştı. Odada tavana kadar yükselen bir çam ağacı vardı. Ağacın altına renk renk paketler, oyuncaklar konulmuştu. Çocuklar ağacın etrafında sevinçle koşuyor, oyunlar oynuyorlardı. Saka kuşu yavrusu insanların gece yarısı neden bu kadar sevindiklerini anlayamamıştı. Çünkü yavru kuş daha o yaz yumurtadan çıkmıştı ve bu koca dünyaya dair fazla bir şey bilmiyordu. O gece insanlar ışıkları söndürüp yattıktan sonra çok geç uyuyabildi. Sabah yavru kuş dışarıda cırlak sesleriyle gürültü yapan serçelerin çığlıklarını duyup uyandı. Yuvadan dışarı uçup şöyle seslendi onlara. Ne diye bağırıyorsunuz sabah sabah? Gece yarısı insanların gürültüsünden uyuyamadım. Şimdi de siz rahat vermiyorsunuz. Neler oluyor? Ne mi oluyor diye şaşırdı serçeler. Bugün yeni yılın ilk günü. Herkes neşe içinde. İnsanlar da biz de sevinçle karşılarız yeni gelen yılı. Yeni yıl mı? O da ne demek? Aa yazık sen pek de küçükmüşsün diye güldü serçeler. Yeni yılın ilk günü yılın en güzel günüdür. Bugün artık güneş bize geri gelmeye başlar. Bugün takvimin ilk günüdür. Bugün bir ocak. Ocak mı? O da ne oluyor? Peki takvim ne demek? anlaşıldı diye dudak büktü serçeler. Demek sen yumurtadan çıkalı fazla bir zaman geçmemiş. Takvim bütün bir yılın düzenidir. Bir yıl aylardan oluşur. İlk ay ocaktır. Yani yılın gagasının ucu. Sonra 10 tane yani iki ayağının parmakları kadar ay gelir. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim ve Kasım. Ardından son ay olan Aralık. Ocak nasıl yılın gagasıysa aralık da işte yılın kuyruğunun sonudur. Anladın mı yavru kuş? Hayır, doğrusunu isterseniz hiç de anlamadım diye iki yana doğru salladı başını yavru kuş. Bütün söylediklerinizden aklımda kalanlar gaga, iki ayağın parmakları, kuyruk kelimeleri oldu. Diğerleri zor şeyler. Bana bak dedi yaşlı serçe. Şimdi sen biraz ormanda, kırlarda, tarlalarda uç bakalım. Ama gözlerini dört aç ve çevrene dikkatle bak. Çevrende olup bitenleri izle. Ayın bittiğini duyunca da geri gel. Bak ben de bu evde yaşıyorum. Yuvam işte çatının altındaki boşlukta. Ben sana bir sonraki ayın ne olduğunu anlatırım. Böylece sırayla hepsini öğrenirsin. Çok güzel fikir diye sevindi yavru kuş. Ben mutlaka sana geri geleceğim. Sonra da kanatlarını çırptı ve uçuverdi. Evet arkadaşlar masalımız bu kadar. 1 Ocak Rumuzlu masalımızı dinlediniz. Bir İtalyan masalıydı. Hepinize iyi geceler.